Merhabalar, ben Miraç Ergen. Bugün gözleme yapıyoruz. Onun için ilk olarak harcımızı hazırlayacağız. Bunun için yaklaşık iki küçük boy soğanım var. Ve soğanlarımı öldürmekle başlıyorum. Soğanlarım birazcık yumuşadı. Şu an içerisine kıymamı atıyorum. Ve kıymamı güzelce ezeceğim. Evet, soğan ve kıymam kavruldu. Şu an içerisine bir tatlı kaşığı salçamı ekliyorum. Evet, salçam kavruldu. Şu an sıcak suda beklettiğim ıspanaklarım var. Ispanaklarımı da ekleyip kavuruyorum. Evet, ıspanaklarımız da kavruldu. Şu an içerisine tuz, kimyon, karabiber, yeni bahar ve pul biber ekleyeceğim. Ve altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Evet, gözleme hamurumuz için yaklaşık beş yüz gram unumu aldım. Tuzumu ekliyorum. Suyumu kontrollü bir şekilde ekleyip hamuru on on beş dakika kadar özleş, özleştirerek yoğuracağım. Evet, tezgahıma geçtim ve hamurumu yoğuruyorum. Şu an size hamurun iç yapısını göstermek istiyorum. Şu şekilde homojen olmayan bir iç yapısı var ve ben bunu homojen kıvamı gelene kadar yoğuracağım. Evet, hamurumu yoğurdum. Şu an içini ve kıvamını göstermek istiyorum. Şu an hamurumu üzerine örtüp dinlenmeye bırakıyorum. Evet, merdanemle genişlettim. Şu an oklavam ile hamurumu inceltiyorum. Bu şekilde hamurumu inceltiyorum. Evet, şimdi ıspanaklı harcımı yerleştiriyorum. Evet, harcımı yerleştirdim. Şu an hamuruma D şeklini veriyorum. Şu şekilde iyice yapışmasını sağlıyorum. Ve hamur keseceğimle kenarındaki fazlalıkları şu şekilde alıyorum. Şimdi peynirli gözlememiz için merdane ile ilk olarak hamuru biraz genişletiyoruz. Evet, hamurumu merdane ile büyüttüm. Şu an oklavam ile incelteceğim. Biraz un takviyesi yapıyorum. Şuradan şu şekilde başlayıp incelterek devam ediyorum. Evet, bu son inceltmemi de yapıp iç harcımı ekleyeceğim. Evet, peynirli harcımı. Peynir rendeleyip içerisine maydanoz kıydım.
Bu şekilde harcımı yayıp tekrar D şeklinde kapatıyorum. Evet, ilk olarak ben bir tane lavaş yaptım. Şu an sahur olduğu için, sahurda yemek için. Sonrasında sacımın üzerinde gözlemelerim. Evet, sacımın üstüne gözlememi atıyorum. Ve bu şekilde gözlemelerimi pişireceğim. Evet, bu şekilde diğer yüzlerini çevirdim ve diğer taraflarını da pişirdim. Evet, gözlemelerim pişti. Şu şekilde size göstermek istiyorum. İç harcını ve inceliğini. Bir tane de peynirli göstermek istiyorum. Bu da peynirli gözleme.